Kendini küçük yuvarlak bir odada buluyorsun. Her yerde altın ve değerli mücevherlerle dolu sandıklar var. Odanın ortasında bir sunak ve üstünde de küçük bir cam şişe var. Cam şişe, biz bu şişeden çıkmadık mı? Bence çıktığımız şeye de girmenin alemi yok yani. Bakalım etrafa. Değerli silahlar ve zırhlar odanın etrafında dizilmiş. Ya içimden bir ses diyor ki bu bize bir pislik yapacak. Hani şişeyi kırdıktan sonra bedenimize girecek olabilir mi acaba? Ama şimdi bir yandan da şey var yani. Vefa borcumuz var ya. Bizi adam hayata getirdi. Yani kullanabilir de kullanamayabilir. Bilmiyorum. Neyse, her zaman babamın dediği gibi kandıran olma, kandırılan ol. Kırıkların arasından mor bir duman yükselmeye başlıyor. Aynı anda sandıkların birinden aynı renkte bir cisim girdap halinde şişenin içindekilerle birleşiyor. Duman bir adamın silüetini alıyor ama bir anda kanatlar ve boynuzlar ortaya çıkıyor. Sonunda vücuduma döndüm. Teşekkür ederim. Tam anlamıyla mutlu olabilmem için tek bir şey kaldı. O da gücü tekrar elime alıp kıyafetlerimi giyip bu krallığı yok etmek. Benimle misin ölümlü? Ama şimdi bilmiyoruz ki krallık nasıl yani. Hani şahsen Witcher'daki gibi bir krallık dünyası varsa böyle sürekli işte hani e, farklılıkta olan insanları ezen, aşağılayan, ölümüne seninleyim yani şeytan da olsan. Ama masumsa, gerçi şu an şeytan e, yani amel defterimizi kapatabilir. Bilmiyorum. Neyse ya, hayır diyelim. Bilmiyorum ki hiçbir şey. Daha önce hiç şeytan görmüş müydün? Aha, çok biliyor musun? Ne kadar hani inanamazsın. Verdiğin tüm kararlar seni buraya getirdi. Artık sadece bana itaat edip işin sonunu görmen gerekiyor. Yo, kim demiş? Ben kimseye itaat etmem. Seçme hakkı bir yanılgıdan ibaret. Tüm tüm yollar önceden belli. Telltale, is that you? Kral hazineye geliyor. Kralı öldür, dokunma. Kralı niye öldürelim abi? Kralın günahı yok ki. Şeytan adamı kılıç alıp krala saplıyor. Şeytan, her şeyi ben mi yapmak zorundayım? Vücudumu bulmama yardım ettin. Bunun karşılığında birkaç saatliğine yaşamana izin veriyorum ama sakın yoluma çıkma. Şeytan nereye kovalıyoruz lan? Şeytan adı üstünde. Krala yardım edelim. Zamanım yoktu. Bunlar son sözleri olur ve çok geçmeden fazla. Hayda. Nereye direneceğiz? Muhafızlar diyor yani.
Yakalanıp hapse atılıyorsun. Hayatın hakkında düşün. Parmaklıkları kontrol et. Hmm. E ben salağımdır ya. Hani <laughs> parmaklıkları kontrol edeyim de kaçamam ki. Ne kaçacağım yani? Bir de suçlu değiliz ki. Niye kaçalım? Hayatımız hakkında düşünelim yani. Yediğimiz haltları. Prens hücreni ziyaret edip her şeyin nasıl olduğunu anlatmanı istiyor. Konuşalım tabii bize deli şeyi bulmazsa. Deli damgası. Yeter gerçekten mesela inanacağım sen. Abi mantıklı, orta çağdayız yani. Şeyin içinden geçtiğin sırada eczanenin alevler içinde gördüğünü görüyor. İçeriden çığlıklar duyuyorsun. Yukarıda kanlı ay yükseliyor. Muhafızları dinle. Dinleyelim bakalım, onlar sorudur. Duydun mu? Herkes kehanetin gerçekleştiğini söylüyor. Kıyamet günü geldi. Dar ağacına götürülüyorsun. Prens izlediği sırada cellat boynuna ilmeği geçiriyor. Maceranın sonuna geldik gibi duruyor. Son sözlerimizi söyleyelim.
Allah belanızı versin. Hiçbir şey hak etmiyorsunuz sizler.
Ağlamayacağım. Ne ağlayacağım? Bitches prensi azarla. Prensi saydırmaya başlıyorsun ama çok geçmeden cellat baltası <laughs> kafana geçirip sesini kesiyor. <laughs> Peki. Ayağın altındaki zemin açılıyor ama aşağı düşmek yerine yukarıda uçmaya başlıyorsun. Boynundaki ilmek de çözülüyor. Muhafızlar kılıçlarını çekip dikkatlerini ormana yöneltiyor. Ağaçların arasından parlak bir ışık yayılmaya başlıyor. Orman cadısı seni kurtarıyor. Şeytan kralı öldürdü. Mahkum onun elinde sadece bir araçtı. Artık krallığı tehdit eden asıl şey şeytan. İzleyelim. Bence de hayret verici. Prens aceleyle konseyi topluyor. Konseye bu sefer orman cadısı ve komutanlar da katılıyor. Prens hikayeni tekrar anlatmanı istiyor. Söyleyelim. Duyduğun sesin seni kandırıp nasıl kralın hazinesine soktuğunu insanlara anlatıyorsun. Her şey yerine oturuyor bu kehanetlerdeki şeytan. Bir ara zihni seninkinin içine girmiş, şimdi de bedenini bulmuş. Son halini alabilmesi için gücü geri kazanması şart. Bence de şeytanın ölmesi gerek. Yapman gerekeni yaptın, özgürsün artık ama şeytanı alt etmek için yardımına ihtiyacımız var. Sen beni ipe götüren değil miydin lan? Ben niye şimdi sana yardım etmek zorundayım peki? Gerçi bu ruh hastasının sağı solu belli olmaz ya. Hiç risk almayalım. Glitch almışız. Kıyafetlerini geri alıp eline bir de kılıç alıyoruz. <sighs> Orman cadısı ve prensle birlikte tüm şehri baştan başa tarıyorsunuz. Fakat bakmadığınız tek bir yer var. O da tahtalarla kapatılmış ve bağlı ev. Hmm.
Cadı büyü yardımıyla evin içini kolaçan ediyor. Çok geçmeden yerde gizli bir geçit açılıyor. Cüce cinlerin pususuna düşüyorsun. Savaşın ortasında prensin dört bir yanına sarıldığını ve ölmek üzere olduğunu görüyorsun. Yok lan, biz niye öldürelim? Allah'ından bulsun manyak. Prensin hayatını kurtarıyorsun. Sana olan bakış açısı bir anda değişiyor. Hay vallahi mi ya? Aa. Abi bu insanlar ne kadar ikiyüzlü. Savaş devam ediyor ama bir süre sonra cüce cinler çekilmeye başlıyor. Savaş meydanında dolaşırken ölenlerin arasında şeytanı görmüyorsun. Kendi başımıza iş yapmasak mı? Bence yapmayalım. Hayatımı kurtararak sadakatini kanıtladın. Zor zamanlardan geçiyoruz. Benim de güvenebileceğim bir komutana ihtiyacım var. Sana kumanda etmen için bir bölük asker veriyorum. Okçulukta iyiydik biz. Okçu olalım. Bir sürü cüce cin seni fark edip bir anda hücum ediyor. Saldırmayalım, saklanalım yani. Bence de. Ulak köyden bir haberle geliyor. Bir grup cüce cin tarafından esir alınmışlar. Yani öyle bodoslama dalmayalım. Nöbetçi bir anda odaya girip herkesin ufka bakmasını söylüyor. Bakalım kardeş. Ormanın derinliklerinden pembemsi bir ışık hüzmesi yükseliyor. Orman cadısı seni yanına çağırıyor. Söyle bakayım. Ay. Krallığın düşmesine saatler kaldı. Prens girişlerin kapatılmasını kuşatmaya hazırlanmayı emrediyor. Savaşacağız tabii canım, ne yapacağız yani? Orman cadısı, şeytanı alt etmek için tek bir yolumuz var. Binlerce yıl önce yaptığımız şeyin aynısı. Şeytanı Excalibur'la parçalayıp varlığını üç şişeye hapsetmeliyiz. Aa, orman cadısı hikayeyi anlatmaya devam ediyor. Excalibur ilk kralla birlikte gömülmüştü. Efsaneye göre mezarı şehrin temellerinde bir yerde. Ayrıca saf kristal şişeler yalnız bir simyacıda bulunur. Ben ölüden korkarım şimdi yani. <laughs> Ama kılıç daha güzel geliyor. Bence kılıca gideyim ya. Nasıl olsa şeydeyiz abicim ya. Gerçek dünyada değiliz ki, değil mi? Elinde meşaleyle şehrin altındaki kanalizasyona giriyorsun. Mezarın girişi burada bir yerde. Hadi bu sefer sola gidelim. Aferin. Bir grup cüce cine rastlıyorsun. Dar yeraltı mezarlarında uzun yaylar kullanışsız oluyor. Bu kavga seni epey zorluyor. Aa, her şeyi düşünmek gerekiyor ya burada. Bu sefer sağa gidelim. Kendini bir anda yüksek tavanlı bir odada buluyorsun. Cüce cinler, cüce cinler. <laughs> Yukarıdan alevli toplar fırlatmaya başlıyor ama okçuların hepsini anında indiriyor. Duvarda iyi ve kötü arasındaki savaşı tasvir eden muhteşem kabartmalar görüyorsun. Yan tarafında Kezaoin. Bu ne be?
G mi o, ne o? Her neyse işte. Yazısı ve altı buton var. E A T E bilemedim. E A. E A'in uğursuzluğu. Taş butona basıyorsun ve kırmızı renkli zehirli bir gaz zeminde deliklerden sızmaya başlıyor. İyi halt yedim. Neyse. Tabii ki sen bir şeytansın yani. Sen de ölümlüsün. Ne olmuş? <laughs> Yani mantıklı. Sessiz olalım. Anlamıyorduk çünkü. E yani aa hani e sen de hiçbir şey beğenmiyorsun ha.
Bir boku da beğen lan. Bir boku da beğen.
Allah Allah. Excalibur'u bulacağım ben. Sağa gidelim bu sefer. Bu sefer de sola mı gidelim? Ne yapalım? Eee ya ne bu? Ben mi gerizekalıyım anlamadım ki. Bir dakika hangisini? E A, E A'yı seçme. Kendi de uğursuz. Bunu seç. Sonra bunu seç. Hı. Tanrı'nın tozları dökülmüyor. Duvar yeniden oynamaya başlıyor. Ortasında karanlık bir figür olan bir oda uzanıyor. Koş yani. Ha, heykelmiş, iyi. Heykelin elinde muazzam bir kılıç duruyor. Bu Excalibur'dan başka bir şey olamaz. Dikkatle kılıcı alıp krala saygılarını sunup mezardan ayrılıyorsun. Hadi bakalım. Aa, köpüş varmış. Yardım edelim. Tahtalardan sağlam bir destek inşa ettikten sonra karnını doyurmak için askerlerin mutfağına gidiyorsun.
Şeytanı parçalayalım. Bu işi kendime yapmazsam nasıl kral olmaya layık olabilirim ki? Bir cüce cin sürüsü ana kapıdan girip seni gafil alıyor. Asıl kuvvetler gelmeden savunmayı düzenlemek gerekir. Merkeze koyalım çünkü biz kılıç. Kılıççıyız yani. Bekleyelim. Ucu bucağı olmayan cüce cin ordusunun arkasından şeytan görünüyor. üç metrelik boyuyla muhafızları sinek gibi eziyor. Prens Excalibur'u alıp savaş alanına koşuyor. Prens salağa gittiyse toplamamız lazım bir taraflarını. Prensin şeytanın kafasını karıştırdığını gördüğün anda şişeleri etrafa saçıyorsun. Orman cadısı eski dilde bir büyü yapıyor ve etraftaki cüce cinler bir anda donup kalıyor. Şeytanın vücudu toz olup dağılmaya başlıyor. Dolu şişelere birer birer mühürlüyorsun. Sonuncusunu kapatıp yorgunluktan yere yığılıyorsun. Bak yatağım yastığım tüy yuvası şey olsun ha. Kuş tüyü olsun. Şatonun misafir odasında oynuyorsun. Şeytan savaşının üzerinden bir hafta geçtiğini öğreniyorsun. Bugün prensin taç giyme töreni var. Törene gidelim bari. Bütün soylu ahaliyle tüm köylüler toplanmış. Orman cadısı ile ön sıradan taç giyme törenini izliyorsun. Prens aniden seni yanına çağırıyor. Gene ne yaptım? Prens herkesi krallık adına yaptıkların için teşekkür etmeye davet ediyor. Halk önünde hürmetle diz çöküyor. Artık bir kahramansın. Hmm. <clears throat> Aa, bitti bu kadarcık mıydı? Neyse. Çok çabuk bitti. <clears throat> Yani ben eğlendim gibi. <laughs> Biraz kendim çaldım, kendim oynadım ama bakalım. Hani umarım siz de beğenirsiniz. Ee, teşekkür ederim izlediğiniz için. Hani yorumlarınızı, eleştirilerinizi bekliyorum ve düşüncelerinizi. Oyun çok ucuz bir oyun. Güzel ya, fena değil. Hani belki başka farklı sonlar giyim, e, görmek için tekrardan oynayabilirim. Yani tekrar oynanabilirliği olan bir oyun. Hani merak edenleriniz olabilir belki tekrardan. Hani şeytan olunca nasıl oluyor falan diye ama yok yani. Ben hayatımda yeterince şeytana yer var. Ee, bir de oyunda ben şeytan olmak istemiyorum.